Merhaba arkadaşlar. Bugün Cin Ali'nin atının hikayesini böyle size anlatacağım. Cin Ali bak at. Bak Cin Ali bak bu at. Baba o atı bana al. Cin Ali bu ata at, o da ot. Baba bu ata ot al. Cin Ali bu ot, o da at. Otu al ata ver. Bak Suna Cin Ali ata ot verdi. Su verdi. Cin Ali ata bir kova su verdi. Anne, baba, babam Cin Ali'ye bir at aldı. Ata ot aldı. Bir de kova aldı. Cin Ali de ata ot verdi. Su verdi. Can bak baba. Cin Ali'ye at aldı. Bir de kova aldı. Ata ot verdi. Aldı. Arabaya aldı. Araba aldı. Bak Can bak ata yeni yeni bak. Koş Suna koş. Cin Ali'ye bak atı arabaya koştu. Cin Ali ata arabaya koştu. Can koş Suna sen de koş. Arabaya binin. Bu araba çok güzel. Suna araba çok güzel. Suna arabaya bindi. Can da arabaya bindi. Cin Ali de arabayı sürdü. Güzel güzel sürdü. Ayşe ile Gül arabayı gördü. Ayşe arabaya el salladı. Gül de arabaya el salladı. Çok çok el salladı.
Cin Ali Suna Can aldı da onlara el salladı. Cin Ali bir elini salladı. Suna ile Can iki elini salladılar. Cin Ali Ayşe ile Gül'e koşun koşun siz de arabaya binin dedi. Ayşe ile Gül de koşup arabaya bindiler. Bay bay arkadaşlar. Bugünkü bu kadar da azıcık yanlışım oldu tabii ki.